Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir süre oldu ama olsun, bir sürü böyle aksilik çıktı. Böyle rahatsızlıklar, hastalıklar ama çok şükür inşallah atlatıyoruz yavaş yavaş. Bu arada video başlamadan önce lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani izlemem aşırı çok oluyor. Yani onu da atabilirsem atarım da. <laughs> Abone olmuyorlar yani, bir senedir buna emek veriyorum ve sitemimde haklı olduğumu düşünüyorum. O yüzden lütfen bana destek olmak için, yani benim bu işe daha böyle motive olmam için abone olun lütfen. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Yani bu temizliğinin devamı İnşallah güzel geçer. Bugün işte camlardan başlıyoruz. Yatağı topladım. Gerçi sonra onu şey yapacağım, kaldıracağım ama şöyle bir güneş çıkmadan sabah erken dedim sileyim ama yine de bizim cephe güney cephesi olduğu için çok yani güneş alıyor gerçekten. Kışları çok güzel oluyor. Yani evimiz soğuk olmuyor ama yazın çok kötü çünkü çok sıcak oluyor. Yani güneş doğar doğmaz direkt bizim kapımızda, elhamdülillah, çok şükür. Buna da şükür. Yani bir şey olmaz. Soğukken hava niye soğuk diyoruz. Yaz gelsin diyoruz. Aman üşüdük diyoruz. Bıktık diyoruz. Neydi o, kardı, yağmurdu. Ama ısındı da mı aman çok sıcak, aman oksijen yok, aman bunaldım, aman sıcak bitsin. Yani insanoğlu biraz nankörüz gerçekten. Hiçbir şeyden böyle memnun kalamıyoruz. Ama bugünleri de elhamdülillah yaşıyoruz, nefes alıyoruz. Çok şükür. Çocuklarımız, işte yakınlarımız sağlıklı. O yüzden böyle şeylere takılmayalım. Yani yaşadığımıza şükredelim. Gerçi yaşadığımızda hayat hayat değil ama yani elhamdülillah buna da yani o kadar değinecek çok konu var. <laughs> Yani temizlikten de sapmak istemiyorum ama yani gerçekten etrafımızda, çevremizde gerçekten çok kötü insanlar var. Allah kimseyi kötü insanlarla karşılaştırmasın inşallah. Amin diyeyim ve temizliğe başlayayım. <laughs> Evet, çocuk odasına burada girmedim çünkü o bir önceki videodaydı. Burada sadece küçük odayı salon, yani salon mutfak burada şey oluyor, salon mutfak biliyorsunuz Amerikan. Yani buraya temizleyeceğim.
Temizleyip sileceğim. Yani bayağı bir duvar falan filan onlar çok var yapılacak. Bu arada arkadaşlar bu bayram temizliği attığımın ikinci gününden, yani evet diyeceksiniz ki o Merve neredesin? Bir aydır ama yani söylediğim gibi araya böyle rahatsızlıklar geçti. Çok şükür geçti onlar. Girdi diyecektim, geçti dedim. Neyse. Bu arada da şu anda saat 12.30 olduğu için <laughs> yani takıldığım hani kelimelere siz de yani şey yapmayın. Boş verin. Ondan sonra bir de kırık Türkçeme de verin. Hani deyin ki hani bu kız zaten yabancı. Yani Türkçe o kadar sökmüş. Buna da şükür konuşabiliyorum. Kendimi anlatabiliyorum. O yüzden böyle bazen takılabilirim. Kusuruma bakmayın. Evet, şimdi biz buraya şeyi siliyorum. Dolabının aynasını siliyorum. Burada tek yapmadığım şey, yani her şey A'dan Z'ye kadar kapı falan filan hepsini silmeye çalıştım. Tek yapmadığım şey bu dolabı çekmek. Yani bir tek onu çekmemiştim. O yüzden biraz şeyim yani. Üzüldüm. Ama tabii ki sonradan çektim yani videoda. Yani o zaman onu unuttum. Video editlerken fark ettim ki onu çekmedim. Yani uzun zaman önce editledim ama seslendirmeyi yapmadım. Onu da şimdi yapayım dedim. Boşta kaldım. Çocuklar da uyumuşken. Yarın erken kalkacağız. Uyku var ama. Bu arada buradakine bu duvar kalem vardı ama öyle böyle bir kalem değildi. Neydi ya? Hiç çıkmadı. O arada ben orayı silerken şarjım bitmiş. Şarjım daha doğrusu değil. Ne diyorlar ona? Yani kaydetmedi. Yani gigabyte'ım bitmişti. Hafızam. Heh. Hafızam bittiği için kaydetmedim. Orada o arada ben böyle çamaşır suyu, C falan her şeyi sürdüm. Çıkmadı. Ondan sonra şey aklıma geldi. Şu sihirli süngerler var ya, o aklıma geldi. Dedim ki deneyeyim, ben onu uzun zamandır hiç kullanmadım. Hatta şey dedim, onu alırken kazıklandım dedim. <laughs> Ben böyle fuzuli masrafları hiç sevmiyorum. Bir de bir şey uygun bulabilirsem ama o an eğer tesadüfen ona biraz daha hani fazladan para verirsem çok üzülürüm sonra. Hemen derim ki çok kötü kazıklandım ama olsun. İşte ben o aklıma gelmişken dedim ki bir deneyeyim, ne olacak ki? Sadece ıslattım. Üzerine deterjan falan hiçbir şey koymadım. Ve mis. Çok güzel oldu gerçekten.
Tertemiz oldu. Bir de onu böyle sildikçe gerçekten böyle silgi gibi şey oluyor, küçülüyor. Ben de onu böyle yarım kaldı. Onu kaldırdım, yine lazım olur. Kapılarda yine öyle bir şey var ama onu çıkmadı ya da ben denemedim onu. Neyse zaten bu sene kapıları boyayacağım inşallah. O yüzden şey yapmıyorum kendime. Evet, gördüğünüz çamaşırlar. Onları hepsini katladım. Aşağıya gidecek olanları aşağıya <laughs> çarşaf. Geçen bizim çocuklar şey yapıyordu, ders çalışıyordu ve çarşafı ben kapıya asmıştım. Çocuklar odada çalışırken kapı yanlışlıkla kilitlendi. Kilitlenince onlar da çekti. Çekince de askı var. Şu demir askılar oluyor ya kapıların arkasında. Oraya değdi. Oradan yırtıldı. Ama olsun yani. O dikilecek gibi de değildi. Gördünüz, çok kocaman bir delik vardı. Neden bez yapmadın diyeceksiniz. Ondan bez olmuyor arkadaşlar. Yani ben bir kere denemiştim. Öyle bir şey yaptım. Olmuyor gerçekten. O yüzden de onu attım. Aşağıya gidecek çamaşırları şu sepete koydum. Buradaki çocuklarınkini de sepete koyup buradaki dolaba hemen böyle toptan götüreyim. Yavaş yavaş hani şey yapmayayım, taşımayayım diye. Evet, döküldü gördünüz değil mi? O sepet de diyor ki hani Merve artık beni elden çıkar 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 diyor ama ben yeni bir şey almadan eski kırık da olsa, yırtık da olsa atamıyorum yani. Bilmiyorum yani ben bu şekilde bunu <laughs> ay güleceksiniz ama bir senedir kullanıyorum. Çünkü hep fırsatım olmuyor yenisini almaya. İstediğimde böyle aşırı böyle her şey fiyatlar uçmuş gitmiş, çok pahalı oldu. Yani o yüzden hani daha uygun olur, daha uygunu bulurum diye diye almadım arkadaşlar daha doğrusu. O yüzden de atamadım. Bana hep hani arkadaşım var <laughs> hep şey diyor, at gitsin at gitsin, atamıyorum. Öyle bir hani öyle bir huyum var. Atamıyorum. Yani yenisini yerine koymadan eskisini atamıyorum. Evet, işlerimize dönelim. Bir daha çamaşır atıyorum. Burası bayağı bir karışık. Buzdolabımı ben çektim. Fişini çektim. O içindeki şeyleri de sepetleri de yıkadım. Onları yıkarken şöyle dizdim. Üstüne de böyle benim difrizimde 3 tane çekmece var. 2 tane de kapaklı bölge var. O kapaklı bölgelerin kapakları işte et koyduğum zaman çok şey yapmıştı. Buz tutmuştu. Çünkü hafif kenardan görüyorsunuz zaten buzdolabının üstü böyle değiyor tavana. Oradan böyle çok değdiği için aralık kalmıştı ve buz tuttu. Tamamen her yer açmaya çalışırken de o kapak benim elimde kaldı. Yani çatladı. Diğerini de yıkarken düştü.
Bu arada bu Arçelik difrizi. Bir ara bayiye gitmek istiyorum ama bilemiyorum yani bu kapakların hani gidip söylesek yenilerini verirler mi? Tabii parayla herhalde veriyorlar da. Yani öyle bir şey var mı? Birinizin başına öyle bir şey geldiyse lütfen bana da söyleyin. Boş boşuna ben de gitmemiş olurum. Bu aralar evimde çok şey kırılıyor. Tencerelerim kapakları öyle bilmiyorum. Nazar deyip geçeriz artık. Burada da işte çocuklarının çöplerine Cihan odasını toplarken dedim ki gereksiz şeyleri şey yap, çöp sepetine koy. Ben oradan ayıklarım diye. Bu da çocukların böyle ana sınıfından böyle 3. sınıfa kadar, Aziz'in 5. sınıfa kadar, Cihan'ın 3. sınıfa kadar böyle işte karneleri, ne bileyim ilk yazısı, ilk defteri, onları ilk okuduğu kitabı, onları böyle zaten ana sınıfında böyle klasörler alıyorlar. Onların içine doldurdum, saklıyorum inşallah. Ömer bazen bulup işte dağıtıyor şimdiki gibi ama inşallah sahip çıkabilirsem çıkarım. Şu mama sandalyesine bir yer bulamadım. Vallahi de billahi. <laughs> Satmak da istemedim. Neyse ki en sonunda yeğenimiz var. Onun da yeni bebeği oldu. O gelip alacağım dedi. Ben de onu kaldırdım, poşetledim. Artık bebeği biraz büyüyünce gelir alır inşallah. <laughs> Hatta Ömer'den kalan yürüteç bile var. Yani bilmiyorum. Bu işte son çocuklardan kalan şeyler oluyor ya. Onlar böyle hani bir yere sığmıyor. Gerçekten. İnsanın böyle hani ihtiyacı olan birine versen çok güzel olur ama işte artık öyle bir devire geldik ki kimse kimsenin eskisini kullanmak istemiyor. Vallahi bilmiyorum. Biz öyle büyüdük. Hiçbir şey de olmadı. Hiçbir yerimizde incinmedi. Yani ben iki oğlumu da, Aziz'i de Cihan'ı da, Aziz hep kuzenlerinin kıyafetlerini giydi. Cihan da ondan sonrakileri giydi. Yani öyle öyle büyüdüler. Tek Ömer işte bayağı bir fark var yani. 6 yaş fark olduğu için yani Ömer'e abilerinden bir şey kalmadı. Gerçi Cihan'dan birkaç tane gömlek, işte küçük atletler, kotlar, onları saklamıştım. İnşallah biraz daha büyüsün. Bizim Cihan çünkü çok minyondu. Hala da öyle. Yani o giyer inşallah.
Öyle gördüğünüz gibi az biraz bir toparlamış gibi oldum. Makinem işte çalışıyor. Şuradaki masayı onu terasa çıkarmak istiyorum. Artık yavaş yavaş bu teras şeyini bir havalar ısındıkça açmak istiyorum. Yani şimdi de masa orada ama işte yani artık yorgan işte bilmem ne nevresimler falan hep yıkandığı için oralar böyle bir iyicene çamaşır şeyinden çıkayım da oraya halımı işte güzelce ne çiçeklerimi falan çıkartırım. İnşallah bir günde o terası beraber sizinle güzel bir hale getiririz. Şimdilik öyle sadece çamaşır kurutuyorum orada. Bir de masam var ama gelin görün ki oturuyor muyuz? Oturmuyoruz. Yani oturacak zamanımız yok. Gerçekten de yok yani. En üzücü şey de yani bu kadar yapıyoruz yapıyoruz ama yani ev işi o kadar nankör ki <laughs> gerçekten belli olmuyor. Benim gibi düşünen var mı acaba aranızda? Çünkü hani bakıyorum yapıyoruz yani günde 10 kere de toplasak yani günün sonunda yine aynı dağınıklık. Yani hiçbir toparlama yok. Ama ne yapalım? Yani bir de düşünün ki çocuklar büyüdü gitti. Kimse dağıtmıyor, kimse bağırmıyor. O zaman da çok kötü oluyor. Olur diye düşünüyorum. O yüzden şimdi tadını çıkaralım. Burada saksılar vardı arkadaşlar. Cihan'ın fasulyeleri falan ekmiştik. Onları da dışarı balkona çıkarıyorum. Yukarı terasa koydum. <laughs> Ama kargalar gelip oraya deşe deşe hep toprakları terasa attılar. Öyle de bir durum oldu. Şu sepette hiç boşalmıyor ya. Vallahi de billahi hiç boşalmıyor. Yani çamaşır hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Burada da videonun başında göstermiştim. Çarşaf yırtıktı. Onun yerine yeni bir tane almıştım. Onu açtım. Onu da yıkar kullanırım artık. Yani öbür gitti. Yani nevresim takımı almaya kalksak vallahi ceplerimiz yanar. O yüzden öyle artık idare edeceğiz. Yapılacak bir şey yok.
Buradan aşağıdan çocuklara, yukarıdan çocuklara bağırıyorum aşağı. Halıları süpüreyim. O içerileri süpürürken, yani temizlemeye başladığım zaman elektrikler kesilmişti. O yüzden halıları süpüremedim. Onları kaldırdım, terasa koydum. Şimdi onları hepsini tek tek süpürüp yerleri öyle sileceğim. Öyle sereceğim. Yoksa öyle içime sinmiyor. Yani onları hepsini böyle güzel güzel süpürüp yıkamam lazım. Yani birkaç tanesini elimde yıkadım terasta. Ama birkaç tanesini de küçük olanlar vardı. Onları makineye attım. Ama Allah'tan ki şu makine halıları çıktı. Yoksa biz bu uzun halılarla ne yapacaktık ya? Sürekli fırçala fırçala, yıka yıka yıka. Çok zor ya. Ömer Efendi geldi. Ne zaman yukarı süpürsem iniyorum merdiven aşağı kadar süpürüyorum. Ne zaman aşağıya süpürsem yukarı kadar çıkıyorum, merdiven süpürüyorum. Bu ara merdiven aşırı böyle çamaşırları içeride kuruttuğumuz için yani oraya dökülen tozlar geçtiğimizde yanından böyle o tozlar kalkar aşağı merdivenden alt kata iner.
Bak sana yemin ederim aşağı inersen bu sobayı seni
Merdivenin önü hep böyle toz oluyor. Kıl oluyor. Yani içeride çamaşır kurutmak gerçekten çok kötü bir şey. Eziyet gibi bir şey yani. Kurutma makinesi olanlar çok şanslı gerçekten. Yani çok iyi bir şey diyorlar. Yani 2 senedir aklımda ama sadece aklımda. <laughs> Bir de şimdi her şeye zam gelince yani gerçekten sadece aklımızda. Yani hani şey diyorlar ya, iyi ki şunu zamlardan önce almışım, şunu da iyi ki almışım. Gerçekten de alan iyi ki almış. Yoksa artık hiçbir şey alınmıyor. Bunları böyle süpürdüm, katladım. Onları tek tek makineye atacağım. Onlar çok çabuk kuruyor. Yani onları buraya şu demirin üstüne atsam bile sabaha kadar kupkuru oluyorlar. O yüzden makine halıları çok iyi oluyor. Onları da iyi ki zamdan önce almışım <laughs> dermişim. Ay evet, az bir iş kaldı valla. Şuraları bir süpüreyim. İş bitiyor ama çamaşır bitmiyor.
Bu baktığımda yani gerçek çekim sesinde buradan beni silerken yerleri görüyorsunuz ama o arada böyle bağırıyorum, yani aşağı doğru bağırıyorum. Bizimkiler bir böyle bir kuturdu bir anda, habire böyle kavga ediyorlar. Yani çok zor anlaşıyorlar. Yani yaşları birbirlerine yakın. Bizim Aziz abi evde böyle bir lider. Yani her şeyi ben karar vereceğim. Son sözü ben söyleyeceğim. Yani hep öyle Cihan'ı hep yani şey yapıyor. Abilik taslıyor. Cihan da o ara işte eziliyor oluyor. Ben de ona şey yapıyorum. Üzülüyorum. O arada işte böyle Aziz'e bağırıyorum sürekli. Oğlum yapma, oğlum yetme. O daha küçük. İşte sen abisin, sen rol modelsin, sen ona öğreteceksin.
Böyle yaptık.
Ama gelin görün ki dilinde tüy bitti valla.
Şimdi havalar sıcak olunca biz daha çok terasta zaman geçiriyoruz.
Evet, son halimiz de böyle oldu arkadaşlar.
Bir de Ramazan geldi.
O koltuğu yani yatağı yapmıştım ama kimse gelmiyor bu aralar.
Orada otururuz artık büyük ihtimal.
O yüzden
Masayı da çıkardım. Onu da başka bir gün çeker atarım size.
koltuğu da kaldırdım. Yani normal çekyat haline getirdim.
Belki de orada iftar yaparız. Masayı Aziz bazen burada çalışıyor.
Camlar da pırıl pırıl, tertemiz.
Yetmiyor onların odası. Bir tane koltuğu koydum.
Bu tekli koltuğu da aşağıdan getirdim.
Aşağıda bayağı bir kalabalık yapıyor. Bir tek ne yapmadım bir de?
Aşağıdan getirdim, buraya koydum.
Şunun arkasını çekmedim.
Aşağıda gerçekten çok fazla yer kaplıyor.
Onu da inşallah banyoyu temizlerken orayı da temizlerim.
İşte bir tek burayı silmemişim. Onu da gösteriyorum oradan.
Şurada duvarı sildim. Burada böyle bir kalem vardı ama öyle bir kalemdi ki asla çıkmıyordu o kalem izi. Çektiysem var. Çünkü o arada kameram gitmişti. Bir tane silgi bez diye bir şey vardı. Onunla sildim. Şu anda kameram sıkıntı yapıyor. Heh. Öyle. Burası böyle oldu. Burası da böyle oldu. Buraya tamamen toparlandı. Dünya kadar halı yıkadım. Onları hepsini yıkadım. Bir tek iki tane kaldı. Mutfağın siyah halısı kaldı. Bir de buranın halısı kaldı. Onları çamaşırdan sonra atarım. Burayı tamamen boşalttım. Ömer yapma, düşersin. Öyle üst katımız böyle oldu. Onlara bakmayın. Onlar eti. <laughs> Bunlar da yıkanmışlar. Paspaslar, şeyimin halısı, yatak odamın halısını. Onları şimdi hepsine şey yapacağım. Aşağı indireceğim. Bu da bir tane Vernel bitirdiniz. Neyse ben şimdi buradan şey yapayım da aşağı ineyim. Ömer'e kahvaltı hazırlayayım. Hadi gidelim.
Patatı.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Yani çok rica ederim. Yani bu bana hem destek yapmış olursunuz hem de beni daha çok motive etmiş olursunuz. Neyse.